Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Efsane Oyuncu. Neyse, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi ücretsiz skin nasıl alınır arkadaşlar Minecraft'ta. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yani Minecraft'ta yeni başlayan kardeşlerimiz veya abilerimiz veya nasıl söyleyeyim işte ablalarımız veya bayanlarımız, öyle söyleyeyim daha doğrusu, şey yapmak istiyor, yani ücretsiz istediği skin almak istiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağını hemen şimdi göstereceğim yani. Ve istediğiniz YouTuber'ın skinini almak veya kendi skininizi tasarlamak şeylerini göstereceğim yani arkadaşlar. Bu arada bunların hepsi ücretsiz bir şekilde olacak yani. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız da çok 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 sevinirim arkadaşlar. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Dilim ağzıma dolandı, ağzımda dilime <laughs> dolandı. Çok uzatmadan hemen geçelim videomuza arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ne yapacağız? İlk önce Cihome'ye giriyoruz arkadaşlar. Ben daha önceden yaptığım için buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela kendi skininizi tasarlamak istiyorsanızsa M C P skin var. Oraya, ay pardon, Nova skin var, bir dakika. Nova skin diye yazacaksınız Cihome'ye. Nova skin. Ben tabi yazdığım için direkt çıkıyor yani arkadaşlar. Siz Nova skin yazıp arattırabilirsiniz. Ve böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Nova skin diye işte böyle bir yer çıkacak. Yani orada şey ilk gelene basacaksınız, böyle bir yer çıkacak. Ve gördüğünüz gibi benim tasarladığım bir skin var. Böyle bir skin. Tasarlamadım daha doğrusu. Yani şeyden aldım, buradan aldım. Mesela kendiniz tasarlamak istiyorsanız bunu silebilirsiniz. Yani mesela gördüğünüz gibi silindi. Yani böyle tasarlayabilirsiniz, bilir, bilirsiniz arkadaşlar istediğiniz şeyi. Mesela ben şöyle bir şöyle şöyle bir yapayım en iyisi. Bir dakika arkadaşlar. Neden olmuyor lan? Lan olmuyor. Lan neden olmuyor arkadaşlar? Galiba bende olmuyor. Neyse işte siz yapabilirsiniz. İstediğiniz skin'i tasarlayabilirsiniz. Eğer yok beleşten skin, al, skin alıp, pardon özür dilerim. Oraya bir sansür <laughs> koyarız. Mesela kendi istediğiniz bir e, nasıl söyleyeyim lan, beleş bir skin alıp oraya kendi isminizin baş harfini veya YouTube kanalınızın baş harfini yazmak için e, e, şöyle yap şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Buradan e, ne yazalım? Havalı yok. Havalı yazmayalım. Yakışıklı yazalım. Yakışıklı.
Yakışıklı yazdık arkadaşlar. Bir dakika, tamam geldi işte. Hangisini alalım abi? Ee, hangisini alsak? Şunu alalım. Değil mi? Şunu alalım. Tamam. Aldık bunu. Arkadaşlar bunun arkasını çevireceksiniz. Tabi ben arkasını çevirmeyeceğim şimdilik. Ve işte, ön, önüne yazabilirsiniz yani şeyi. Mesela buraya ne yazalım? Öylesine işte sallayalım buralara arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yazabilirsiniz yani arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz. Veya kolu tüm yapabilirsiniz yani kırmızı. Artık orası size kalmış bir şey arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi kendi skininizi böyle tasarlarsınız. Şimdi yok, eğer beleş bir skin almak istiyorsanız buradan da alabilirdiniz ama tabi buradan mobilden biraz zor olacak arkadaşlar. Ondan yani burada biraz e, telefonunuz donacak yani. Orası bilgisayarlara göre bir şey yani. E, telefon için yani arkadaşlar M C P skin diye bir şey gireceğiz. Aslında aynı bir şey sayılır. Nova skin, M C P skin, sadece bir değişiklik var isminde. Şuraya M C P skin yazalım. Zaten ben de direkt çıktığı için basıyorum arkadaşlar ona. Ve ilk gelen siteye basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada skinler var. Buradan istediğinizi alabilirsiniz veya e, YouTuber'ların skin, yani istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Havalı yazıp havalı skinler alabilirsiniz. Yakışıklı yazıp yakışıklı skinler alabilirsiniz. Şekil yazıp şekil skinler alabilirsiniz. Artık orası size kalmış bir şey yani. Mesela ne yazalım? Türk yazalım. Türk. Yazdık arkadaşlar. Türk hemen olacak. Evet oldu. Mesela buradan hangisi daha güzel? Bence şu, şu skin bayağı bir güzel yani arkadaşlar. Türk skin'i diye. Bu skin bayağı hoşuma gitti. Arkasında E yazıyor gördüğünüz gibi. Tam benlik yani, efsane <laughs> oyunculuk. Ama tabii onu indirmeyeceğim. Neden? Benim kendi skinim var yani arkadaşlar. İndirmek için de abi aşağıya kaydırıyorsunuz. Bakın şurada Edit Wallpaper Apple diye bir şey var. Onun aşağısında da Download yazıyor arkadaşlar. Ona bastığınız anda şu aşağıda gördüğünüz gibi tik işareti geldi ve T R K Skin Pack'i açın dedi. O açmayacaksınız onu, böyle çıkıyorsunuz. Şuradan e, sileceksiniz arkadaşlar. Yani silmeyebilirsiniz, silebilirsiniz. Orası size kalmış bir şey. Ben silmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle girdik ve gördüğünüz gibi skinimiz yani burada oldu. Şimdi bu skini nasıl şey yaparsınız? Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, nasıl Minecraft'ta e, bağlantı kurarsınız? Hemen onu göstereceğim. Bu skin nereden geldi lan? Neyse kalsın bu.
Hatta böyle yapalım ya. Bu kalsın, bunu silelim. Çünkü bunu o kadar da ya da bir dakika. Siz inanmazsınız belki. Hemen göstereyim. Şöyle giriyoruz arkadaşlar Minecraft'ımıza. Bu arada video altı dakika olmuş. Bayağı uzun yapmışız videoyu. Ee, şöyle bir Minecraft açılsın arkadaşlar. Bu arada ben bir on sekiz sürümünde oynuyorum yani arkadaşlar. Oynamak isteyenler gelip oynayabilir. Şimdi güzelim skinimi değiştirmeliyim mecburum çünkü size göstermem lazım. Şöyle giriyoruz yani ben bir on sekizde olduğum için soyunma odası diyor bende. Girdiğimiz zaman şurada alındı yazıyor. Alındı da içeriye aktar yazıyor. Buna basıyorsunuz ve şurada yeni dış görünüş seç diyor aşağıda. Sağ aşağıya baksanıza, yeni dış görünüş seç diyor. Buna basıyoruz yani. Bastığımız zaman bizi galeriye atıyor arkadaşlar. Şuradan indirdiğimiz skinin üzerine basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi indirdiğimiz skin oldu arkadaşlar yani. Ve gördüğünüz gibi oldu. Şuradan herhangi birine basabilirsiniz ve gördüğünüz gibi indirdiğimiz skin oldu. Ama tabii ben bu skinle yaşayamam. Benim kendi skinim var arkadaşlar. Lan bir dakika, yanlış bastık tam. Kalelerimize girelim. Ee, şu lan bu değildi lan, hayır hayır. Yanlış skin aldık arkadaşlar. Yine Türk skinini aldık. Bir dakika, benim istediğim bu değildi oğlum. Şöyle yine dış görünüş seç diyelim. Ee, şu evet benim skinim işte bu. Sonunda buldum skinimi. <laughs> Çok zor değildi aslında bulmak da neyse. İşte buna basıyoruz ve gördüğünüz gibi skinim oldu yani. İşte böyle de oynayabilirsiniz artık. Ee, burası size kalmış bir şey yani arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta bir şey daha söyleyeceğim. Mesela mobilde oynayanlar bunu bilmiyor yani bazı kişiler bilmiyor. Mesela bir skin alıyor, giriyor oyuna arkadaşıyla. Arkadaşının skini Steve oluyor. Bunun nedenini anlamak için şimdi onu göstereceğim. Yani arkadaşının skininizi nasıl göreceksiniz onu göstereceğim. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Tabii benim yanımda birisi olmadığı için gösteremeyeceğim. Yani size diyeceğim, siz yapabilirsiniz yani. Şuradan profile basacaksınız. Aşağıya geleceksiniz. Şurada yalnız da dış görünüşe yalnızca güvenilir dış görünüşlere izin ver var. Tabii ben bunu açtığım için arkadaşımın skinini görebiliyorum. Ha tabii bu sizde kapalı olacak arkadaşlar. Bunu açın. Eğer kapatsanız arkadaşınız skin'i olsa bile Steve gözüküyor veya Alex gözüküyor. Bunun e, şeyi de bu yani, çözümü de bu. Bunu açarsanız arkadaşınızın skinini görebilirsiniz. Neyse e, bu arada boğazım bayağı bir gıcıklandı. Çok konuştum ve çok durmadan, nefes almadan konuşuyorum arkadaşlar. Bir dakika nefes alayım. <gasps> Tamam, nefes aldık. Eğer videomuzu beğendiyseniz ise arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen like atın arkadaşlar. Like atmak, abone olmak bu kadar da zor diye bir tık ötede ama bana çok yardımcı oluyorsunuz abone olup like atarak. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Ee, arkadaşlar lütfen abone olun. Ben de bir bilgisayar alayım artık. Bilgisayardan video çekelim. Ben e, bildiğiniz gibi mobilden video çekerim yani. İnşallah bir milyon takipçi oluruz yani. Takipçi diyorum lan, bir milyon aboneci oluruz yani inşallah. Olmayanlara da nasip ediyorum yani arkadaşlar. İnşallah olur bir milyoncu. Yani bir milyon. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım güzel güzel videolar atarsınız veya güzel güzel like atarsınız arkadaşlar bana veya istediğiniz kişiye. Neyse, çok uzattım biliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.